İki dakikadan herkese merhaba. Sakarya gündemine bugün Ali İnci'nin konuşmaları damga vurdu. Neydi o konuşmalar? Kısaca aktaralım. AK Parti Sakarya Milletvekili Ali İnci, Hendek'te yaptığı bir salon konuşmasında Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Alemdar'ı gasp yapmakla suçladı. Tam olarak konuşmanın mealinde haber sitelerine yansıyan mesele tam da burası. Gasp yapmakla suçladı. Konunun aslı neydi? Konunun aslını herkes gibi biz de yayınladık haber sitelerinde. Videoda da Ali İnci'nin neler söylediğini hayretler içerisinde izledik. Aslında bir hizmetle alakalı meseleyi Ali İnci aldı götürdü, bambaşka bir noktaya taşıdı. Neydi bu? Hendek'te var olan bir arazinin Hendek Belediyesi'nin devriyle alakalı bazı görüşmeler yaptıklarını, Hendek Belediye Başkanı İrfan Püskül ile birlikte bu konu üzerinde çalışmalar yaptıklarını anlatırken tam işi bitirmiştik. Sonrasında Büyükşehir Belediye Başkanı Yusuf Alemdar devreye girdi ve bakana giderek yerin kendine verilmesi gerektiğini, çünkü ben AK Partili Belediye Başkanıyım dediğini iddia etti Ali İnci. Ve konuşurken kullandığı bir ifade, az önce de söylediğim gibi gasp yaptı. Yani iddiaya göre Hendek Belediyesi'ne verilmesini planlanan bir e, araziyi Hendek Belediyesi'ne değil Büyükşehir uhdesine geçirdiğini, bunun da AK Partililikle bağlantılı olarak Büyükşehir'in hakkı olduğunu söylemiş Yusuf Alemdar bakanlığa. Büyükşehir Belediyesi Ali İnci'nin bu iddialarını tabii ki yaptığı açıklamayla reddetti. Büyükşehir'in açıklaması içerisinde aslında iddiayı çürüten talebin Karayolları Genel Müdürlüğü'nden geldiğiyle ifadesi, geldiği ifadesi olayın aslını çözüyor. Ben olanla yaşananı değil, Ali İnci'nin tavrını irdelemek istiyorum bu iki dakikada. Evet, iki dakikayı biraz aşacak ama durum maalesef bu. Ali İnci kurt bir siyasetçi. Yıllarca belediye başkanlığı yaptı. Yıllardır da milletvekilliği yapıyor. Hangi sözü, hangi anlamda, hangi bağlamı nereye götüreceğini bilerek konuşabilen bir insan. Dil sürçmesi falan olduğunu düşünmüyorum. Net ifadelerle bu kelimeyi defalarca söyledim. Gasp ifadesini kullandı. Bunu parti hiyerarşisinde, parti kurumsal kimliğinde, parti disiplininde nereye koyacağını AK Partililere sormamız lazım. AK Partililer bunu mutlaka değerlendireceklerdir. Çünkü kendi partisinin milletvekili bir siyasi otorite, bir siyasi güç, bir diğer siyasi otorite ve bir diğer siyasi güce karşı görev tanımları farklı da olsa ki zira diğeri bir, e, Ali İnci daha önce belediye başkanlığı da yapmıştı. Şimdi Yusuf Alemdar Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapıyor. Yıllarca siyaset içerisinde aktif rol almış iki isim. Bu tartışma, bu konuşma, bu çalışma nereye götürecek meseleyi gerçekten merak ediyorum. Bir milletvekili kendi partisi belediye başkanı için bu ifadeyi neden kullanır?
Gerçekten bu bir hak gaspı mıdır? İlçeye hizmet götürmüyor mudur Yusuf Alemdar? Ki zira Yusuf Alemdar'ın sıklıkla yapmış olduğu açıklamalarda bu var. on altı ilçe bir bütün, hangi partiden olduğuna bakmaksızın hizmet götürdüğümüz noktalardır ve bizim hizmet alanımızdır. Biz bu anlamda ilçe belediyelerinin partilerine bakmaksızın onlarla işbirliği içerisinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz ifadeleri var. Zira yine Büyükşehir'in yaptığı açıklamada H D yapılan ve yapılması planlanan, yapımı devam eden hizmetleri de anlatılıyor. Durum bu. Durum bu iken başka bir siyasi çekişme mi, başka bir mesele mi, başka bir şey mi gündeme getirilmek isteniyor? Bizler de bu konuyu takip edeceğiz. Ali İnci bu konularla alakalı sonrasında nasıl açıklama yapacak bunu merak ediyoruz. Ama günün sonunda yapılan açıklama kendi partisi belediye başkanı için, kendi partisinin Büyükşehir Belediye Başkanı için o ifadeyi kullanılması değerlendirilmesi gereken bir konuydu. Kamuoyu bu konuyu konuşacak. Biz de konuşmaya devam edeceğiz. Vesselam.